İkinizi de bu evde görmek istemiyorum. Alın valizinizi de çabuk gidin. Ay nereye gidelim biz abla? Nereye gideceğinizi bilmiyorum. Ama ikinizi de görmek istemiyorum. Çabuk. Ablam bizi evden kovdu. <laughs> Gidecek hiçbir yerimiz yok. İnanmıyorum size. Çabuk çabuk içeri girin. Hadi bakalım. Aha, küçük maşaların Polly'nin evinde ne işi var? Bu eve girersem <laughs> şurada yatan en küçük maşayı kaçırabilirim. Dur bakalım şu zillerine bir basalım. Kim o? Kızlar benim ben Polly Polly, açsanıza kapıyı. Ay abla açacak mısın kapıyı? Ben hiç Polly'nin sesine benzetemedim. Bu küçük aptallar burayı açık bırakmışlar. <laughs> Buradan girersem küçük maşayı kaçırabilirim. Ay abla, abla abla bir ses duydum. İşte Joker hala burada maşa, gördün mü? Ha, şimdi seni polise gidip şikayet edeceğiz. Polis de seni bir güzel götürecek Joker. Aha, demek kendi ayağınıza geldiniz. Şimdi sizi yakalayacağım. Abla hadi sandıktaki oyuncaklarımızla oynayalım. Ay hadi oynayalım. <laughs> Deniz kızı benim olsun ama. Ha, niye deniz kızı senin oluyor? Of. Ben de gider başka bir şeyle oynarım. Of, bu maşa da diğer maşadan daha yaramaz. Neyle oynayacaksa <laughs> bütün oyuncaklar bende. Gel güzel bebeğim. Ne kadar da tatlısın sen öyle. Ay ama yoruldum ya bu şekerleri de getirene kadar. Kardeşim o şekerlerle ne yapacaksın? <laughs> Ne yapacağım? Görürsün sen şimdi. Ay, şöyle bir dikileyim şurada. Ah. Ne yaptın Maşa? İnanmıyorum sana. Ne mi yaptım? Sen bana bebeği vermezsen ben de bu şekerleri böyle dağıtırım işte. Ablam gelince ne yapacaksın çok merak ediyorum. Bakalım bizim bıcırıklar ne yapıyor? <laughs> Kızlar. İnanmıyorum. Bu evin hali de ne? Çabuk söyleyin kim yaptı? Küçük Maşa yaptı. Hayır ablam yaptı. İnanmıyorum size, kim yaptı diyorum. Çabuk doğruyu söyleyin bana. Küçük Maşa yaptı abla. Hayır ablam yaptı. Maşa yaptı. Ablam yaptı. Demek öyle. O yaptı, bu yaptı, o yaptı, bu yaptı. Kafamı şişirdiniz. Siz şimdi görürsünüz. Ay ablamı çok kızdırdık. Ne yapacak şimdi? Şimdi görürsünüz. Alın bakalım valizinizde. Sizi bu evde artık görmek istemiyorum diyeceğim. Ablam geliyor işte. Ay o valizde ne abla? Hadi bakalım hadi. İkinizi de bu evde görmek istemiyorum. Alın valizinizi de çabuk gidin. Ay nereye gidelim biz abla? Nereye gideceğinizi bilmiyorum. Ama ikinizi de görmek istemiyorum. Çabuk. Ay. <laughs> Hadi kardeşim hadi. İstemediğim yerde durmam zaten. Hadi gidelim. <laughs> <laughs> Hadi Maşa hadi bir an önce gidelim. Ay abla, oyuncaklarımızı alsaydık bari. <laughs> Oh be, kurtuldum işte. Dünya varmış. Abla şimdi nereye gideceğiz? Hiç bilmiyorum kardeşim. <laughs> Ay valizi aldık çıktık ama kalacak yerimiz yok. Hadi koca ayıya gidelim. Of ya, koca ayıya da gitmek istemiyorum. Ay bu evde kim yaşıyor acaba? Bir ziline basalım. Ay abla ya Joker yaşıyorsa? Joker burada nasıl yaşayacak? Bu ev çok güzel. Joker'in buraya parası yetmez. <laughs> Ha Poli, sen burada mı yaşıyordun? Ha maşalar, nereye gidiyorsunuz böyle? Ablam bizi evden kovdu. <laughs> Gidecek hiçbir yerimiz yok. İnanmıyorum size. Çabuk çabuk içeri girin. Hadi bakalım. Ay, hiç gidecek yeriniz yoksa benimle kalırsınız. Ay, sizi de düşürdüm değil mi? Hemen şuradan şu valizinizi de alayım. Valiziniz de amma ağırmış kızlar ya. İnanmıyorum, evine de bayıldım Poli. Ne kadar güzel. Rengarenk. Oh, keşke böyle benim de bir güzel evim olsa. Ay, kızlar evimi beğenmenize çok sevindim. Valizinizi şöyle köşeye bırakıyorum. He, anlatın bakalım nasıl oldu? Ya biz oyun oynarken ev biraz fazla dağılmış. Ablam da çok sinirlendi. <laughs> Ay sonra bizi evden kovdu. Of, maşa bu maşa. Sabah sizi affeder, merak etmeyin. Burada kalabilirsiniz. Ay gerçekten mi? Ay Poli abla, benim karnım çok aç. Öyle mi? Tamam bakalım. Dolapta yiyecek bir şeyler var mı? Hemen dolabıma bakacağım Maşa. İnanmıyorum. Dolabımda da yiyecek hiçbir şey kalmamış. Ay kızlar, korkmazsanız eğer ben hemen markete gidip bir şeyler alıp geleyim. Ay korkmayız, merak etme. Yalnız yatağım sihirli biliyorsunuz. Düğmeye bastığınızda tehlikeli bir durum olduğunda oradan kaçabilirsiniz. Tamam, merak etme. <laughs> Daha önce anlatmıştın. Tamam o zaman ben şimdi markete gidip size yiyecek bir şeyler alıp geliyorum. Ablacığım nasıl yani sihirli? <laughs> O yatak kaydıraklı biliyor musun? Üstüne yatıyorsun, düğmeye bastığında seni kaydırarak evden kaçırıyor. İnanmıyorum ya. Hadi ablacığım bana bir göster. Tamam hadi gel göstereyim. <laughs> Bak böyle buraya çıkıyorsun. Ay abla beni de al. Ben burada kaldım. Tamam kardeşim gel bakalım. Ay işte seni de aldım ya. Minik fındık kurdum benim. Bak şimdi ben burada yatacağım böyle. Böyle yatıyorum. Tehlikeli bir durum olduğunda sen hemen buradaki düğmeye basıyorsun. Ve sonra ben buradan kayarak aşağıya iniyorum. Gördün mü kardeşim? Abla hiç oyuncaklarımız da yok. Neyle oynayacağız şimdi? Bilmiyorum kardeşim. Poli gelince Poli'nin varsa sorarız. Ay tamam o zaman.
Ben de birazcık yatmaya çıkıyorum. <laughs> O büyülü yatakta yatmak istiyorum. Ay gerçekten de rüya gibi. Ay burada ne güzel hayaller kurulur ya. Polly çok şanslı. Aha, küçük maşaların Polly'nin evinde ne işi var? Bu eve girersem <laughs> şurada yatan en küçük maşayı kaçırabilirim. Aha. Ay dur bakalım. Kapıyı bir çalalım. Bakalım açabilecekler mi? Bak kardeşim, burada küçük küçük tabureler buldum. Polly'nin galiba. Çok tatlılar. Ay abla beni rahat bırak. Şu an hayal kuruyorum. Dur bakalım şu zillerine bir basalım. Kim o? Kızlar benim ben Polly Polly. Açsanıza kapıyı. Ay abla açacak mısın kapıyı? Ben hiç Polly'nin sesine benzetemedim. Git buradan. Sen Polly değilsin. Yalan söylüyorsun. Uf, bu kızlar da çok akıllı çıktı. Ay kandıramadım. Ay gitti galiba. Bence gitti abla. Baksana bir daha sesi çıkmıyor. Ay bence de gitti. <laughs> Neyse kardeşim biz yine de dikkatli olalım. <laughs> Ay ben de Polly'nin şu koltuğuna yatayım. Bu koltuğu da çok rahatmış. Bu küçük aptallar burayı açık bırakmışlar. <laughs> Buradan girersem küçük maşayı kaçırabilirim. Ay abla, abla abla bir ses duydum. Galiba içeri biri girmeye çalışıyor. İnanmıyorum. Çabuk kardeşim çabuk. Hemen o sihirli yataktan aşağıya in. Ay nasıl çalışıyordu bu ya? Ay şuradan şöyle çıkayım ben de şöyle. Ay biraz sessiz olayım da duymasınlar. Böyle yatıyorduk. Ay sonra şu düğmeye mi basıyorduk? Evet öyleydi galiba. Geliyorum. İşte geldim abla. Aferin sana aferin. Hadi çabuk kaçalım. Hemen gidip Polly'yi buluruz. Ay geliyorum abla. Aha, işte girdim. Buradasınız. Aa, burada yoklar. Bu valiz maşaların olmalı. Tabii ya üst kattalardır. <laughs> Şimdi bulurum. İşte buldum. Ha, burada da yoklar. İnanmıyorum. Bu küçük aptallar beni kandırıp kaçmışlar. Of. Tabii ya. Tabii ya. Duydular tıkırtımı kaçtılar. Bu maşalar çok akıllı bir kız. Ha, inanmıyorum ya inanmıyorum. Ha, ha, ha. Niye benim kafam maşalar kadar çalışmıyor? Ha, ha, ha. Yine kaçırdım elimden. Kızlar ne yapıyorsunuz bu saatte sokakta? Ay Polly. Eve hırsız girdi. Bizi kaçıracaktı galiba. Biz de Sihirli yataktan kaçtık. Aferin size. Kimse size bir şey yapamaz. Hadi şimdi hep birlikte polise gidelim. Polise haber verelim. İşte Joker hala burada Maşa, gördün mü? Ha, şimdi seni polise gidip şikayet edeceğiz. Polis de seni bir güzel götürecek Joker. Aha, demek kendi ayağınıza geldiniz. Şimdi sizi yakalayacağım. Çabuk kardeşim, kaç kaç kaç. Yine kaçtılar. Yine kaçırdım elimden. Bu maşaları da bir türlü yakalayamayacağım. Uf, polise gidiyorlar. En iyisi ben polis gelmeden hemen kaçayım.